Herkese selam arkadaşlar, ben Vahit ve bugünkü videomuzda top lane'de Ahri oynayacağız. Şöyle ki AD Ahri videosu buldum internette. Kore'de adam yapmış, master olmuş Kore'de kendisi. AD Ahri'ydi ve daha önceden AD Ahri videosu attım ama şu an AD LeBlanc, AD Ahri popüler biliyorsunuz. LeBlanc'ın AD'sini bozdular birazcık ama AD Ahri hala oynanıyor. Bu arada gerçekten gerçekten bunu yapacağını biliyordum. Neyse, oyuna geçtik. Haydi bakalım. Sizlere bir şey söyleyeceğim. Az önce video çekiyordum. Karşımda Olaf vardı AD Ahri ile. Adam böyle 5 level'da AFK kaldı. 2 kere bilerek öldü bana. Sonra geri geldi oyuna. Ben de oyunu bitireyim dedim. O maçta gittim. Arkadaşlar <laughs> 33 kill aldım. 33 kill sadece bak. Oğlum konuşurken oynayamadım. Beni sinirlendirme. 33 kill üzerine pentakill aldım. Ve videoyu kapamıştım. Adam böyle salak salak hareketler yapıp AFK kaldı diye Emerald oyuncu. Neyse, bir daha çekeceğiz. Yani hani çok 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 güzeldi. Yine güzel bir şeyler çıkaracağımıza eminim. AD Ahri neden güzel sizlere anlatayım. Ben zaten oynadım, söyleyeceğim şimdi. Özellikle top lane'de AD Ahri oynarken arkadaşlar, ya adam böyle hiçbir şey yapamıyor karşınızda. Hani sadece sizi izliyor. O yüzden güçlü. Karşınızda böyle Jayce gibi, Camille gibi atlamalı bir şampiyon varsa tam atlarken E tutturuyorsunuz adama. Adamın atlaması boşa gidiyor. Dövmeye devam ediyorsunuz yani. Ayağı çabukla beraber de canınızı yeniliyorsunuz. Böylesine güzel bir şampiyon. Yani bunun olayı tamamen uzaktan adamı dürttüğüm için rahat bir şekilde oynaması yani. Daha sonrasında da işte gerekirse Hullbreaker alıyorsunuz ama hani genelde almıyorlar. Ve Q'ya hiç vermeyeceğiz. Q'yu 13 level'da açıyoruz. W, E, W, E oynayacağız. Benim moralim bozuldu. Ne yapacağız?
Zincirlerini.
Ya nasıl kanon kaçabiliyor ya? Neyse. Kule altına ittirdiğinizde kulenin altında adamı böyle dürte dürte rahatsız etmeniz gerekiyor. Ama yani gank yememeniz lazım. Gank yediğinizde de zaten ulti açıldığında kaçabiliyorsunuz çok rahat bir şekilde ama ulti açılmadan önce adamı gördüğünüz gibi yani mahvediyorsunuz, mahvediyorsunuz yani. Bu adamın şimdi portakalı olduğu için çok bir şey yapamayacağız ama çok yakın zamanda gank yemem gerekiyor. Hani gank yediğimde ne yapacağız bakalım. Öldü. Yani öldü. Adam benim E'me bekletti büyük ihtimalle adam da. Yani ben kötü olduğuna inanmıyorum. Bak adamı tam zamanında, tam zamanında, tam atladığı anda E'yi attığınızda olayı bitiyor arkadaşlar. Ha? <laughs> Ya of ya. Sabah akşam Koreli dizileri izliyorum. Kore anime ya da Kore dizi. O yüzden böyle bir değişik bir alışkanlık oldu. <laughs> Bana böyle. Neyse. Ya ama öyle yani, tepki normal arkadaşlar. Allah Allah. Ben o hala aklım 33 killi maçın neden videoyu kapattığımı düşünüyorum. İnanılmaz arkadaşlar ya. Oğlum ben beyinsiz miyim? 33 kill artı pentakill. O kadar güzel ki AD Ahri. Ya karşımdaki dedim ki ben bayıldı, sinir krizi geçirip AFK. Çünkü tam öyle sinir krizi geçirmelik bir durum yani.
Neyse, biz burayı ittirip base atalım. Bu adam beni kesmek isteyebilir yakında. Biz burayı ittireceğiz, base atacağız. Bu arada rünlerden de az önce fark etmişsinizdir. Kuleyi hızlıca kırma rününden giriyoruz ki adamı kesip kesip canını düşürüp düşürüp kulesini almaya çalışmamız lazım. Genel olarak fikir böyle yani. Benim keyfim yerinde, gördüğünüz gibi oynayışında hani hakikaten hani çok basit bir şekilde adamı dürtüyorsunuz, dövüyorsunuz, şey yapıyorsunuz. W'de hareket hızı verdiği için zaten sürekli W ile takas ve hani kaçmaya oynuyorsunuz falan filan. Bu adam beni galiba
Time to ignite some stardust.
benim base'imi bozacak diyecektim. Bozdu bile. Bu arada ben bu adamdan erken 6 level olup onu kesmeye çalışabilirim. Haberiniz olsun. Şuraya bir tane totem atacağım. İçine girecek büyük ihtimal az sonra ben onu kesmeye çalıştığımda. Yani potumu basıp bu adamı kesebileceğime eminim. Sen daha düz vuruş yiyeceksin.
Stardust power activate.
Yani elimden gelen her fırsatta adamı vurmaya çalışıyorum gördüğünüz gibi. Ya gerçekten base'e gitmek istiyorum ama aynı zamanda adamı kesip mi gitsem, kesmeden mi gitsem bilemedim yani. Bu adam kafayı yemiş ya. Bu adamın gerçekten sıkıntıları var arkadaşlar. Biz en iyisi burada base'e gidelim. Biz base'e gidelim, bu adam bizi kesecek yoksa. Şimdi ilk eşya statik alıyoruz. Statik almamızın sebebi var tabii ki. Şöyle ki hiç Q'ya vermediğimiz için, zaten bir kere vereceğimiz için versek bile çok az vuruyor ve koridoru ittiremiyoruz. Zaten W ile oynuyoruz. W ve E olduğu için W E'ye vermeye devam ediyoruz sürekli. Ve Q ile koridoru ittiremeyeceğimiz için statik alıyoruz. Yani statik sayesinde koridoru da ittirebiliyoruz arkadaşlar. Olayı birazcık bundan ibaret. Ve gördüğünüz gibi her fırsatta W düz vuruş, düz vuruş, düz vuruş, W düz vuruş, düz vuruş. Olay bu yani. Ben size bir şey söyleyeyim yani. Gangplank yine karşıma iyi bir rakip. Hani onun haricinde her şey
Stars. That's worth fighting for.
hani büyük ihtimalle benim için daha kolay olurdu diye düşünüyorum. Olaf vardı mesela, çok basit. Q tutturamadığımda hemen yok ediyordum. Ulti atıp üstüme koşsa ultiyle kaçıyorum. Gank yediğimde yine ultiyle kaçıyorum falan filan. Yani mantıklı ve güzel. Bilmiyorum ya.
Have you ever been in love before?
Bu adam yine karşımda 30 CS yapmış. Yine iyi yaptı. Q'su ve varilleri olduğu için. Yoksa işte anladınız siz nasıl ve neden oynandığını. Her fırsatta vurmaya devam vallahi. Şöyle varilini dodge'lasak adamın yeter.
Of course they look up to me. Half the time I'm flying.
Bir şey diyeceğim. Nasıl kutu şeyi patlatamadım lan?
Starlight reflection.
Güzel.
Not many sap.
Huhu! Hasara bak. Ulti artı W'nun bütün vuruşları artı küçük statik patlaması artı W hasarı. Hepsini saydım mı? Tamam. Kuleye bir türlü vuramadım. Sinir oldum kuleye vuramadığım için. Neyse, kuleden iki tane plate aldık. Rahat rahat plate kasıyoruz. Adamı kesiyoruz. Farm farkı açıyoruz. Gank geldi, bir şey yapamadı. Gank daha fazla gelse bile yine bir şey yapamazlar bana. Yani ben iyiyim. Bu arada ben bu base'i atmak istemiyorum. Stadium bitsin, öyle base atalım arkadaşlar. Bu arada bahsettim ama yine söyleyeyim. En güzel yanlarından birisi W'nun hareket hızı vermesi. Yani bunu oynayabilme sebebimiz birazcık hani W'dan gelen hareket hızı olduğunu söyleyebilirim yani.
Baksanıza ya. Oynayışım çok kanser oğlum. Ya karşımda olmak istemezdim, öyle diyeyim yani. Ya ben şimdi base atmam gerekiyor da. Heh. Hayır abi, ben anlamadım. Şu kule patlamıyor ya. Ona takıldım ya arkadaşlar. Bu arada şu an base atmazsam öleceğim. Öleyim artık. Yapacak bir şey yok. Bir kere öleyim ya. Ben o plate'i almadan base atmam çünkü. Ya da ultim gelse aslında yaşarım. Dur bakayım, flash'ta kaçıp ultiyi bekleriz. Şimdi benim ultim geldiği için... Oho.
Your team dream.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Mükemmel mükemmel.
Mükemmel mükemmel.
Yani o gank'i de yemeyecektim zaten diyecektim.
You can dance on the corpse of the next
Oh. Bir dakika, ölmeyeceğim, tamam. Oo. Q'suna flash atmak istedim. Q'suna adam akıllı flash atamadım. Ama yine ölmedim. Adam kudurdu. Hasar yetmedi bana. Bu arada rünlerden kemik zırh alınıyor normalde de Gangplank sürekli Q attığı için kemik zırh yerine ben bu arada ne botları alayım?
Not to for
Almayalım ya, okey. Bu rünü girdim. Yoksa kemik zırh alıyorum. Mükemmel ya. Çok güzel değil mi ya? Çok saçma bir şekilde kanser. Bakalım oyunu taşıyabilecek miyim? Bu arada video hoşunuza gittiyse şimdiden bir like bırakmayı unutmayın. AD ahri top lane'i yapıp milleti böyle delirtebilirsiniz. Bu arada oyunu da iyi oynamanız lazım taşımak için. Mesela bu maç çok eşit gidiyor. Ya, sıkıntılar var belli ki. Ve bu maçı taşımak için fight'ları güzel oynamanız lazım. Gerçekten kolay değil. Yani adam, yani düz vuruş atarak kestiğimiz için adamları. Ona göre oynamanız lazım. Bu arada Diana top tarafında biz statiği bitirdik. Artık koridoru hızlıca ittirebilirim. Şu an amacımız kuleyi alıp adamı yine kesebilirsek keseriz. Hani sürekli ittirebildiğim için kuleyi alma amacımız olacak. Ay, kritik geldi. Kuleye oynayalım abi.
changes.
Kuleye ve her seferinde vurabilirsem adama. Statik de adama vuruyor. Biz yavaştan çıkalım koridordan ki oyunu taşımamız gerekecek. Yani diğer koridorlara yardım etmemiz lazım belli ki.
Starshine makes everything better.
Oho, kritik. Güzel. O adamı istiyorsak kesebiliriz bu arada. Yani nasıl keseriz? Önümde base atıyorsa çok rahat bir şekilde keserim. Kanonu feda ettim bu kill için ama güzeldi. Base attığını biliyordum. 3 kere zıplıyorum oğlum yani. Çok mantıklı ya. Ayağı çabuktan da hareket hızı geliyor. W'dan da hareket hızı geliyor. Wave clear'ı da çözdük. Nasıl ittireceğimizi statikle falan. Ben bu videoyu aşırı beğendim yani. Yapması çok zevkli. Siz de beğenenler like atsın, like.
Like sayıları az. Alo. TP atabilirim bu arada. Şimdi aslında ben çok AP olduğu için büyü botları alacağım ya. Şu büyü bot Merkür'ün adımlarını alacağım. Yanlış söyledim. Normalde Ninja Tabi de alabilirdim ama Jungle'da AP, Ashe'in de stun'ı var, Syndra'nın da stun'ı var. O yüzden Merkür daha iyi oldu. Ama işte çok dayanıklı oluyorsunuz Ninja Tabi ile de. Bu arada buraya her türlü TP atabilirim arkalarını ama. Neyse biz topa gidip topu koruyalım. TP ile sonra geliriz. Yani TP'yi topa geri gitmek için atmak istemiyorum. En iyisi topa geri gidelim. Toptan biraz oynayalım. Bizim Pyke 1 milyon bu arada. Haberiniz olsun. 1 milyon Pyke kilosu. Benim daha iyi. Ekrem Allah belanı vermesin Ekrem.
Time to ignite some stardust. Maybe I like you.
Gel gel.
Maybe not. No one controls me.
Oo. O varilde patlattıysam öldün.
Stardust power activate.
Çok güzel ya. Bu arada gelebilirim ya. TP atmalı mıyım onu daha değerlendirmedim de bir dakika. Yok, TP atmamalıyım sanırım. Evet, kimse yok ve burası patladı arkadaşlar. Oyun bildiğin bana kaldı. Oyun bildiğin bana kaldı yani. Üçlü kuvvet alacağım. Bu adamın bu arada aynı zamanda Navori falan da kastığını da gördüm. Navori tahsildar da alıyor bazen. Ama üçlü kuvvet genelde hani oynayacağız. Ben onu keserim. Ne? Bir şey diyeceğim. Burada Diana'yı vurabilirim istiyorsam da.
They want to kill me or be me. Either way, it's kinda all about me.
Hop, öldür öldür. Tamam, ultiyle kaçabiliriz. Güzel. Güzel olmasının bir sebebi daha var. O da ultiyle adamların üstüne koşup kill aldığınızda daha fazla koşup kill almaya devam edebiliyorsunuz. <laughs> Yani hani sürekli geri geldiği için. Yani ulti sürekli geldiği için çok güzel oluyor. O sürekli ultiyle işte kill aldıkça hani yürümeye devam etmek falan filan. O yüzden çok mantıklı aynı zamanda. İçeride ward var sanırım, ses duydum. İyi, bu maç daha eğlenceli oldu ya. O kadar kill alamasam da hani 33 kill alır mıyım bilmiyorum. Olmayan videoda bir önceki maçta almıştım ama. Aa, ben giremem buraya.
I don't accept
Oh, bir düz vuruşa vurdum, hasara bak. Yani geldim ama orası çok zor. Yok, ultim yok, oynayamıyorum. Gireceğim ama sanırım. Hiç atmıyorum Q'yu. Beni yavaşlatır yani. Beni yavaşlatır yani Q atmam. Yani konuşarak oyun oynuyorum arkadaşlar. Emerald Plat lobby. Emerald olması lazım dördü. Yani güzel yani. Bir elde ısındım ya, ellerimi ısıttım. Bu 30 kilo aldım penta falan. Orada ben fena yanıyordu ellerim yani. Bu kadar güzel olacağını bilseydim çok çok öncesinden de yapardım yani videomu. Böyle bir statik daha patla.
İşte buna kaza derim.
Kanon git. Kanon zaten benim değildi. Şimdi haritada iki kişiyi görüyorum. O yüzden rahatım.
All I get is attention.
I was hoping for
Buradan en iyisi kaçalım ya. Buradan en iyisi kaçalım. Mid lane'e doğru gideceğim ama burada beni kapatabilirler. Ve bizim bir base'e ihtiyacımız var, yalan yok. Üçüncü eşya Stormrazor olacak. Fırtına biçen, onun da patlamasıyla beraber fazla vurmaya devam edeceğiz. İsterseniz direkt Hullbreaker alıp split atmaya devam edebilirsiniz ama bu eşya çok güzel bir şekilde adamları yavaşlattığı için ilk düz vuruşta iyice hani kanser oluyor. Fena. Eş videosu da çok kanserdi. Çok eğlenceliydi. Bu ondan daha iyi taşır. Bu daha iyi. O daha kanser ama bu daha iyi arkadaşlar. Vallahi çok iyi. Deneyin. Şimdi 9-0'ım ve takımın skorları yok. Ben kill çaldığımı düşünmüyorum. Ama hani takımım karşıya göre daha zayıf demek istiyorum. Bakalım bu farkı açabilecek miyiz?
Do not have time for this.
Öleceksin. W'mun gelmesini bekledim adamı kesmek için bu arada. Ha? Lan! Kanonumu çaldı Pezocan. Birazcık akılları olsa takımın taşıyabiliyorsunuz herhalde. İzlemiyorlar falan ya, ondan dedim yani. Aa, tutmayabilir. Oo. Yani ultim olmadığı için ölmek pek istemiyorum. Base'e gittiğimde Stormrazor'ın bitmiş olmasını da isterdim. Ama sanırım bu konu hakkında pek bir şey yapamayacağız. Ya da yapabiliriz. Dur bakayım.
To ignite some stardust.
Nice oğlum. Güzel. Bu arada ben oynamaya devam edebilirim. Yani hiç flash'ımı atasım yok, ne yalan söyleyeyim. Ah!
Oh, did you want my attention? Stardust power activate.
<laughs> Bak bir daha geldi ulti. Olay budur. Geçmiş olsun. Bu arada killerimde takımın pek asisti yok ha. Hullbreaker'ı alalım en iyisi. Bu arada ben TP koydum. Yanlış bir yere attım TP'yi. Güzel. Yani Dragon için biraz düşünüyordum da adamı öldürdüler zaten. O Dragon'u falan alalım. Adamlar mahvetmesin bizi ya. Şimdi Split'ten devam edeceğiz. Hullbreaker eşyasını alalım şimdi. Bunun Türkçesini tamamen unuttum. Daha sonrasında da ayrı kittirmede güçlü bir şekilde devam edeceğiz yani. Ya ki yine güçlüyüm de.
Light up the sky.
Ha? What? Çok vurdum lan. Oğlum fazla vuruyor. 16 level oldum lan. Karşı Syndra da bayağı güçlüymüş. 188 CS'i var adamın. 9 kill'i var. Bana çok yakından adam beni tekler ha. Hullbreaker olsa da tekler bu adam beni. Ama bana geliyor.
Syndra beni çok kovalıyor. Tam Syndra'yı benim yanımda tutmam bence güzel bir şey. Bizimkiler yaşar yani. Diyecektim bizimkiler bizim...
Stars. That's worth fighting for.
GP ölmüş. Beni gerçekten kesmek istiyorlar. İyi kolay gelsin kankalar. Yani birebir olsa deneyeceğim de 2'ye 1 olduğu için şu an deneyemiyorum. Bu arada mid lane'i öldürün abi. Ben de geliyorum bir de. Yani.
Hiko Spirit Dash!
Hadi be oğlum be Pyke.
Team Dream.
Bunu alırken ölmeyeyim burada. Biliyordum flash atacağını ya. Bizim acil split'ten karşımıza birilerini alıp onu kesip GP ise ya da Syndra'yı karşıma alıp Baron'u oynatmamız lazım. Eşyamın bitmesine 300 gold var. Kuleyi aldığımda eşya bitiyor aslında. Bizimkiler kesinlikle Baron'a girmeli. Burada inşallah ward yoktur ya, biraz sakıncalı.
Time to ignite some stardust.
Yok ya, bizimkiler çok kötü ölüyor ya. Ağzımı açtım aptal değillerse falan demiştim. Aptallarmış biraz. Oo. Oo, Pyke. Döndü, burada Syndra var. Şimdi geldi. Ananın ağzı büyük. Gitsene, takımın ölüyor. Syndra'a bakmıyorken ikidir bakmıyorken öldüm. Arkadaşlar üzgünüm. İki kere boş yere öldüm. İkisinde de bakmıyorken öldüm. Beklenmedik şeyler yaşandı. Ben Syndra'yı birebir de normalde keserim bu arada. Skill'lerini yemezsem bir ultiye beni kesemez. Ya ben bakmıyorken öldüm. Hiç mantıklı ve güzel değil yani. Şu anda bizimkiler burada yaşarsa ben aşağıya birini çekerim. Harbiden split'i bırakıp aslında milleti kesmeye gidebilirim yani. Atıyorum TP ya. Barona girecekler yoksa.
This star follows her own path.
Aa, öldüm ya. Adam bana attın. İyi bir kill aldım en azından. İşte bu yüzden split daha mantıklı herhalde. Bilmiyorum ya, çok garip arkadaşlar. Yana da ölmedi, ölmesi lazımdı. Aa, aldın mı lan? Helal lan sana, tamam. Şimdi affettim seni. Bu arada son eşya istediğimiz her şeyi alabiliriz. Zhonya dahil. Hadi lan durdur baronu. Helal lan sana. Tamam lan, bu kadar yapmanız yeter. Ben kendi oyunumda Dominik almıştım son eşya. Hani canları yüksekti ama benden, o yüzden güzeldi yani. Yani zırh deşme tarzı o Dominik değil de yeni çıkan zırh deşme eşyasından da alabiliriz. Şu Mortal Reminder yeni değişen. Bu da güzel bir eşya aslında da bakalım. Şu GP'yi kesip sonra Baron'a gidip 4 vs 5 yapalım en iyisi arkadaşlar. GP ölecek şimdi bana. Direkt ultiyle atlayacağım kafasına ya.
Hiko Spirit Dash!
Ya şu an direkt ya Baron'u almamız lazım ya da benim inhibitöre falan gitmem gerekiyor. Doğru kararlar almamız lazım. Benim buraya gitmem de birini buraya çekmem demek olacak. O yüzden sıkıntı yok yani. Ki ben kulelere fazla vuruyorum. Tamam, Syndra'nın TP boşa gitti. Biz buradan inhibitör almamız her türlü iyi.
Change is coming.
Tamam. Adam kaç tane yanlış düz vuruş attı. Yine beni kesebileceğini sanmıyorum bu arada.
Starshine makes everything better.
Güzelsin. Buradan kaçalım biz. Şimdi birilerini bota getirip bizim barona gitmemiz gerekiyor ya. Dur bakayım midde oynar mıyım? Diana da geliyor ama.
Say hello to your
Ha, Syndra! Syndra çok kanserliyor beni ya. Tam güzel. Baronu aldırdık. Ya daha iyi kararlar verebilirdim oyunun birkaç kısmında da yani. Görmediğim anda Syndra'ya öldüğüm için sıkıntı yaşadık ki bu benim hatam tamamen. Bu arada Zhonya eşyası da alabilirim ki bayağı mantıklı Zhonya'yı bitirmem. Ama onun yerine böyle bir eşya da alabilirim yani. Tamam ya, ben Zhonya'yı bitirip iksir aldım arkadaşlar. AP'den de hasarımız çıkacağı için sıkıntı yok. Zhonya en mantıklısı Zhonya ya. Syndra tek atacak çünkü. Güzel, devam edelim.
Being bad doesn't
Seni kesebileceğimi biliyordum ve bu maçta bunu kanıtladığım için de mutluyum yani. Bir kere fırsat olmadı kapışmaya. Hep ya iki kişiydin ya başka sıkıntılar yaşadık. Ben bu arada buraya direkt base TP atabilirim ve oyunu bitirebiliriz. Güzel iksirimiz var. AD iksir.
save the world.
Bu arada birini flash E ile yakalarsam iyi olur. Diyecektim, ne diyorsun ya? Öldü o. Tamam, dürtüyoruz iyicene. Arkadan geldim, 10 saniyemiz var. Bir tane misclick gayet iyi. Tamam ya, oyunun bir ortalarında sonlarına doğru bir duraksama yaşamıştık ama şu an gayet iyiyiz arkadaşlar. Gerçekten güzeldi. Hiç Zhonya kullanamadım ama güzeldi. Bu video size bir şey söyleyeyim. Bir önceki maçtan daha güzel oldu. Çünkü bu maçta daha çok anlatabildim sizlere. Bir önceki maçta böyle önüme geleni tokatlayıp kesmiştim. 33 kill almıştım da. Onun videosunu maalesef kapattığım için olmadı da. Hasar tablosuna bakalım da kapatalım videomuzu. Mükemmel de. Riot şunu çöz artık, açılmıyor.
Evet, 45.065 vurmuşuz arkadaşlar. Girdiğim rünler de bu şekildeydi. Meraklısına da bir önceki maçı göstereyim. Bir önceki maçta da şu şekilde 33 kill alıp 63K vurmuştum. Rünler aynı şekilde arkadaşlar bu arada. Hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın ve abone olursanız sevinirim. Benden bu kadar. Creed kaçar. Hoşçakalın.